Değerli izleyenler merhaba. Bugün de Dünyadan Türkiye olarak derlediğimiz haberleri aktarıyoruz. İlk haberimiz İngiltere'den geliyor. Planlamalara göre İngiltere polis devriyelerini güçlendirmek için Fransa'ya altmış iki nokta yedi milyon euro gönderecekti. İngiltere İçişleri Bakanı Priti Patel Salı günü yaptığı açıklamada Fransız hükümetinin İngiliz adalarına giden göçmen akışını durdurana kadar vaat edilen mali yardımın bir kuruşunu görmeyeceğini söyledi. Muhafazakar Parti milletvekilleriyle bir araya gelen Patel, onlara şu ana kadar bir kuruş para vermedik ve eğer Fransa parayı görmek istiyorsa harekete geçmeli. Bu sonuçlara göre ödeme yapılacak ve bu sonuçları henüz görmedik dedi. Bir sonraki haberimiz New York'tan. Geçtiğimiz günlerde on bir Eylül saldırıları ile alakalı ilginç bir gelişme yaşandı. Olayın yirminci yıl dönümünden sadece birkaç gün önce iki kurbanın daha kimliği tespit edildi. Saldırılarda iki bin yedi yüz elli üç kişi hayatını kaybetmişti. Devam eden D N A analizleriyle kimliği belirlenen bin altı yüz kırk altıncı kişinin New York, Hempstead'den Dorothy Morgan olduğu doğrulandı. Kimliği belirlenen bin altı yüz kırk yedinci kurbansa adı ailesinin isteği üzerine gizli tutulmakta olan bir adam. Endonezya'da acı bir yangın yaşandı. Hükümetin çarşamba günü yaptığı açıklamada aşırı kalabalık bir hapishane bloğunda çıkan yangında kırk bir mahkumun öldüğü söylendi. Endonezya polisi elektrik arızasından kaynaklanmış olabileceğini söylediği yangında çok sayıda kişinin yaralandığını belirtiyor. Endonezya Hukuk ve İnsan Hakları Bakanı Yasonna Laoly, olay yerini ziyaret ettikten sonra yaptığı açıklamada iki bin on yedide yaşanan havai fişek fabrikası felaketinde ölen kırk yedi kişiden bu yana ülkenin en ölümcül yangını olduğunu söyledi. Rusya'da ilginç bir ölüm yaşandı. R I A haber ajansının çarşamba günü aktardığına göre Rusya Acil Durumlar Bakanı Yevgeni Zinishev, Kuzey Kutbu'ndaki bir eğitim tatbikatı sırasında öldü. iki bin on sekizden beri yüksek profilli Acil Durumlar Bakanlığı'na başkanlık eden elli beş yaşındaki yetkilinin ölümü hakkında detay verilmedi. Hükümet sadece birinin hayatını kurtarırken öldüğünü söylemekle yetindi. R I A'nin açıklamasına göre Zinishev, Kuzey Kutbu'ndaki kriz durumlarını önlemek için yapılan bölümler arası tatbikatlar sırasında resmi görevlerini yerine getirirken trajik bir şekilde öldü.
Rusya'da ilginç bir gelişme daha yaşandı. Bu ayın sonlarında Saint Petersburg'da yapılacak yeni milletvekilleri seçimlerinde aynı ada sahip ve birbirlerine tıpatıp benzeyen üç aday yarışacak. Rusya'nın ikinci kentinde bölgesel parlamentoya yeniden seçilmek için yarışan tanınmış bir muhalefet politikacısı olan Boris Vishnevski, kendisi gibi saçsız ve yüz tipi olarak da çok benzeşen Boris Vishnevski adlı iki kişiyle yarışacak. Liberal Yabloko Partisi'nin altmış beş yaşındaki kıdemli üyesi Vishnevski, A F P'ye verdiği demeçte, "Bu siyasi bir dolandırıcılık. Bu insanlar seçimlere girmek veya siyasi programlarını sunmak için değil, seçmenlerin kafasını karıştırmak için sandık başına gidiyorlar. Bunun için sadece isimlerini değil, aynı zamanda görünüşlerini de değiştirdiler," dedi. Suriye'de ise içler acısı bir saldırı gerçekleşti. Suriye rejimi kuzeybatıdaki bir kliniğe ölümcül bir saldırıda bulundu. Marayan'da gerçekleşen şafak öncesi bombardımanın İdlib ilinin bu bölgesindeki az sayıdaki sağlık merkezinden birinin bulunduğu bir binaya isabet ettiği bildirildi. Aynı binanın yıkılan birinci katında yaşayan merkez müdürünün eşinin de bu bombardıman sonucu hayatını kaybettiği söyleniyor. Fransız devi çok büyük suçlamalarla karşı karşıya. Anadolu Ajansı'nın şirket hakkındaki belgeleri açığa çıkartmasıyla birlikte Suriye'deki Fransız şirketinin IŞİD de dahil olmak üzere birçok terör örgütüne destek sağladığı ortaya çıktı. Şirketle Fransız İstihbarat Servisi arasında yirmi iki Ocak iki bin on dört tarihinde yapılan bir dizi yazışma ortaya çıktı. Yazışmalarda şirketin güvenlik müdürünün Fransız istihbaratına konuyla ilgili bilgi verdiği ve Fransız İstihbarat Servisi'nin de olaydan haberinin olduğu ortaya çıktı. Şirketin güvenlik müdürü Lafarge'in Suriye'de hala aktif olduğunu ve işlerin sürebilmesi için yerel aktörlerle ilişki kurulması gerektiğini Fransız istihbaratına söylemiş. on sekiz Kasım iki bin on sekizde bir istihbarat mensubu Lafarge'in Suriye'deki bilgi kaynakları olduğunu ikrar etmiş. Bu istihbaratçı aynı zamanda Nusra Cephesi ve IŞİD de dahil olmak üzere örgütlere çimento satıldığını da söylemiş. Bildiğiniz gibi Türkiye uzun süredir Suriye İç Savaşı'nda cihatçıları desteklemekle suçlanıyor. Fakat görünen o ki Fransız devleti Lafarge eliyle Suriye'deki cihatçılara çimento satmış.
Fransa önce örgütlere çimento vermiş, sonra da koalisyon uçaklarıyla kendi verdikleri çimentolardan yapılan IŞİD mevzilerini bombalamış. Bu haberle ilgili yeni detayları önümüzdeki günlerde aktaracağız. Türkiye ve Mısır yakınlaşması devam etmekte. İki ülke arasında sekiz yıl sonra ilk kez gerçekleşen kritik görüşmeler tamamlandı. Görüşmelerin ardından Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada görüşmelerin samimi bir havada geçtiğine dikkat çekildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da görüşmenin ardından açıklama yaptı. Çavuşoğlu açıklamasında önümüzdeki süreçte ilişkileri normalleştirmek için atılabilecek adımlar konusunda görüşmeler devam edecek ifadelerini kullandı. İç siyasette de konuşulan bir başlıkla devam edelim. C H P Genel Başkan Yardımcısı Oğuzkan Salıcı başkanlığındaki parti heyeti Irak'ın Erbil kentini ziyaret etti. Heyet, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesur Barzani ile bir araya geldi. Görüşmelere dair yapılan açıklamada temasların karşılıklı iyi niyet temennileriyle geçtiği ve heyetin Barzani'ye Kılıçdaroğlu'nun selamını ilettiği söylendi. Bugün de gündemimizin sonuna geldik. Dünyadan Türkiye'yi takip ettiğiniz için teşekkürler. Esen kalın.